Kağıt bitti, bize de gelmedi bir şey ya.
Sen çifte düştün herhalde ha. Böyle rahat oynadığına göre. Çek hadi çek çek.
Atsana lan bunu.
Ver onu da. Çift, ona göre oyna.
Al. Hadi
Kalk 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 kalk. Ne oluyor? Durun, durun. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bak hala konuşuyor.
Kalk! Kalk! Kalk gel buraya! Mahmut nerede? Söyle Mahmut nerede?
Bilmiyorum.
Bak, bir daha sormayacağım. Ya şimdi söylersin, ya ömür boyu konuşamazsın.
Hüseyin denen bir adamın evinde.
Hüseyin Vardarlı mı? Ha?
Yat! Kalk lan! Kıpırdayını gebertirim. Yat ulan yat!
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun. Ahmet Bey'i tanıyorsunuz. Vardarların avukatı.
Merhaba efendim.
Emirhan nerede?
Müvekkilim duruşmaya katılmayacak.
Hayır Sayın Hakim.
Komiserim, Emirhan Bey'le avukatları İyi günler komiserim.
İyi günler.
İyi günler, sağ olun.
Ben Ethem Bey'in avukatıyım. Sorgu sırasında yanında bulunmak istiyorum.
Sakin olun avukat. Ben sizin kadar endişeli değilim.
Nasılsın baba?
İyiyim oğlum. Merak etme.
Peki şoförün sorgusundan bir şey çıktı mı?
Henüz bir şey yok. Bekliyoruz.
Tutanakları alabilir miyim?
Buyurun.
Ben de sizinle geleyim. Buyurun. <clears throat> Lütfen Ethem Bey.
Bize tutuksuz yargılanır demiştiniz. Bu olanlar nedir?
Ben de bunu beklemiyordum. Şaşırdım açıkçası.
Ne demek ben de bunu beklemiyordum? Tüm açıklamanız bu mu yani?
Şükrancığım, sakin ol canım. Hepimiz aynı taraftayız. Avukat bey de elinden geleni yapıyor.
Demek ki daha fazlasını yapması lazımdı abla. Baksana, babamı tutukladılar.
Bunun uzun süreli bir tutuklama olacağını sanmıyorum. Ortada bir komplo olduğu çok açık. Buna dair ufak bir kanıt bulununca Ethem Bey serbest bırakılacaktır.
Baba.
Baba.
Ethem.
Gönlünü ferah tut baba. Bu işin sorumlularını en kısa zamanda bulacağız. Sana söz veriyorum.
Bu saçmalık sona erene kadar aile sana emanet Emirhan. Onlara iyi bak.
Baba.
Lütfen geç.
Baba.
Şükran. Şükran, sakin ol. Tamam canım.